Merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Ben Ayşe. Bugün uygun fiyatlı yüksek performanslı cilt bakım ürünleri serimizin konu olan Dermalex ile birlikteyiz. Dermalex markası İsveç formülasyonuna sahip olup iki farklı seriyle geliyor. Bunlardan bir tanesi Sensitive Balance serisi, diğeri ise bu Pure Balance serisi. Bu daha çok hassas ciltler için olurken bu daha yağlı, sivilceye meyilli ciltlerin çok seveceğini düşündüğüm bir seri. Ben bugün hazır bu mevsim sapıtmışken, bir soğuk bir sıcakken hepimiz badem ağaçları gibi ne yapacağımızı şaşırtmışken daha yararlı olacağını düşündüğüm için hassas ciltler için olan seri üzerinde duracağım. Ama tabii ki de bu seriden de sizlere kısaca söz etmeyi eksik etmeyeceğim ve en sevdiğim ürünleri de aktarıyor olacağım. Ama videomuza geçmeden önce eğer bu tarz cilt bakım videolarından hoşlanıyorsanız ve benimle daha fazla vakit geçirmek isterseniz kanalıma abone olup kanal bildirimlerimi açarsanız çok sevinirim ve aynı zamanda gelecek ayın konu hangi marka olsun onu da yorumlara bırakırsanız çok sevinirim deyip hemen videomuzun detaylarına geçelim. Aslında birçok cilt probleminin temelinde cilt hassasiyeti yatıyor ve birçoğumuz aynı hataları ben de geçmişte yaptım. Bunu göz ardı edip asıl problem olduğunu düşündüğümüz sorunu çözmeye çalışırken cildimizi daha da çok yorabiliyoruz. Mesela ben çok doğru ürünler kullanıyorum, gerekli ürünleri kullanıyorum ama bir türlü cildimin nemsizliğine çözüm bulamadım diyorsanız. Mevsim geçişlerinde cildiniz sıcaklardan ya da soğuktan çok hızlı bir şekilde etkileniyorsa ya da ben bütün doğru ürünleri kullanıyorum ama sivilcelerim tam geçmişken geri geliyor diyorsanız aslında bunların birçoğunun sebebi cilt hassasiyeti. Hassas bir cilt, güçlü olmayan bir cilt, güçlü olmayan bir cilt bariyeri demek evin temelinin aslında bozuk olduğu anlamına geliyor. Üstüne çektiğiniz her katla birlikte her şey paramparça olmaya mahkum oluyor aslında. O nedenle ilk olarak bir rutin oluştururken kullandığınız aktiflerin yanında cilt bariyerinizi güçlendirecek, cilt floranızı dengeleyecek ürünlere de ihtiyacınız var. İşte bu noktada size Dermalex'in Sensitive Balance serisinden söz etmek istiyorum. Sensitive Balance serisi üç farklı ürünle geliyor. Bunlardan bir tanesi miseler temizleyici, bir tanesi göz kremi ve nemlendiricisi. Özellikle bu göz kremi bana çok soru soran bir grubu bir konu hakkında çok mutlu edeceğini düşünüyorum. Birazdan ona geleceğiz. Ve serinin ilk ürünü olan Dermalex'in hassas miseler yüz temizleme jeli ile başlayalım. Üzerindeki miseler yazması direkt sizi bunu bir makyaj çıkarıcısı gibi düşündürmesin. Evet, makyajınızı çıkarmak için kullanabileceğiniz gibi hassas bir temizleyici olarak da tercih edebilirsiniz. Özellikle bu tarz hassas temizleyicileri benim sabah cilt bakım rutinimde kullandığımı yıllardır görüyorsunuz ve bu temizleyici benim için özellikle özel kılan bir içeriği var. O da içerisinde prebiyotikler içeriyor olması. Özellikle egzama probleminiz varsa, rozo sorunlarınız varsa içerisinde prebiyotik olan bir ürün cilt floranızı dengelemenizde, cildinizi dengelemenizde size çok yardımcı olacak içeriklerden bir tanesi. Aynı zamanda içerisindeki pantenol sayesinde cildinizi yatıştırmakta, cildinizi sakinleştirmekte yardımcı olurken içerisindeki hyaluronik asit sayesinde cildinizi kurutmadan temizleme işlemini yapan bir ürün. İçeriğinde sabun olmadığı için köpürmüyor. Sabun olmadığı için de yine cilt hassasiyetiniz varsa, böyle cildiniz çok kuruyorsa ya da akne tedavisi görüyorsanız ve yine buna bağlı olarak cildiniz aşırı derecede kuruduysa size çok yardımcı olacak temizleyicilerden bir tanesi. İçerisinde hiçbir şekilde parfüm, dediğim gibi sabun ve alkol içermemesi de cilt hassasiyeti açısından size yardımcı olacak ürünlerden biri oluyor. Ardından serimizin diğer ürünü olan bu hassas göz çevresi kreminden söz edelim. Bu incecik bir yapısı olan, neredeyse süt gibi bir yapısı olan ama göz altlarınızı çok güzel şekilde nemlendiren, makyaj altında muhteşem duran ve göz altlarınızda milia problemi varsa, ben ne sürersem süreyim göz altlarımda bana sorun çıkarıyor diyorsanız ihtiyacınız olan göz kremi Dermalex'in hassas göz çevresi kremi. Bu göz kremi de yine içerisinde serinin neredeyse bütün <laughs> ürünlerinde olduğu gibi içeriğindeki hyaluronik asit sayesinde cildinizi nemlendirirken pantenol sayesinde cildinizi yapılandırmanıza, cildinizi sakinleştirmenize, cilt bariyerinizi onarmanıza size yardımcı olacak olan bir içerik. Aynı zamanda bu ürünle ilgili şöyle bir şey diyeceğim. Çok ince bir yapısı olduğu için mesela bir kapatıcı aldığınız göz altlarınız için çok kuru olduğunu düşünüyorsun. Bundan çok azını elinize alıp kapatıcınızla karıştırıp aynı zamanda o şekilde de göz altlarınıza sürerek benim sevdiğim gibi göz kremini nemlendiricili kapatıcılardan da elde edebilirsiniz. Yapısı çok ince olduğu için e, bu tarz bir karıştırma işlemine uygunluk sağlıyor. Bu markanın önerdiği bir şey değil ama ben yine deneysel çalışmalar yapmayı her zaman için çok sevdiğimden bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ardından Dermalex ailesinde göz kreminden sonra en sevdiğim ürüne gelelim. Bu da likit hassas krem. Bu tarz hassas ciltler için olan egzama ya da cilt yatıştırma özelliği olan kremler genellikle yoğun kıvama sahip olan kremler oluyor. Ve yağlı ve yağlıya dönük karma ciltlileriniz bunlardan yani böyle hastalıklı gibi kaçtığınızı biliyorum. İşte bu ürün adından da belli olduğu gibi incecik bir yapısı olan likit krem formda olup cildinizi derinlemesine nemlendirirken cildinize çok hızlı bir şekilde emilen ve kesinlikle cildinizi yağlandırmayan, makyaj altında baz olarak kullanmak için muhteşem olan, aynı zamanda içeriğindeki güzellikler sayesinde cildinizi onarmanızda çok yardımcı olacak olan bu krem. Dediğim gibi kremin yapısı incecik, yani neredeyse krem bir süt kıvamında bile diyebiliriz ama cildinizi derinlemesine çok güzel bir şekilde de nemlendiriyor. İçerisinde hyaluronik asit içeriyor. O yüzden cildinizdeki nem dengesini korumanızda size çok yardımcı olduğu gibi pantenol sayesinde cildinizi yapılandırıp cilt bariyerinizi güçlendirmekte, cildinizi sakinleştirip yatıştırmakta size çok yardımcı olacak. Bu seride olduğu gibi yine probiyotikler açısından zengin olduğu için cildinizin florasını korumanızda, cildinizi dış etkenlere karşı korumanızda da yardımcı olacak antioksidanlar içeriyor. Bunların başında da E vitamini geliyor. Özellikle cildinizde kızarıklık problemi varsa ve nemsizlik yaşıyorsanız E vitamini size çok yardımcı olacak olan içeriklerden bir tanesi. Özellikle bu tarz hyaluronik asit içeren nemlendiricilerden önce şöyle bir şey söyleyeceğim size. Hafif cildiniz nemli olursa, yani hafif ıslak olursa cildinize nemi hapsetmekte bu kremler çok daha güzel bir şekilde çalışacaktır. O yüzden ben yüzümü yıkadıktan sonra havluyla bütün kurulamaktansa çok az bir yoğun ıslaklığını alıp geri suyu tampon hareketlerle cildime yedirdikten sonra diyeyim bu kremleri sürmeyi tercih ediyorum. Böylece cildimin daha esnek ve parlak olmasında bana yardımcı oluyor. Ardından sıra geldi Dermalex'in Pure Balance serisinden söz etmeye. Bu seri bir tane köpük temizleyici, iki farklı nemlendirici ile geliyor. Dermalex'in Pure Balance serisindeki köpük formdaki temizleyicisinden söz edelim. Adından da belli olduğu gibi köpük formda olan bir temizleyici ve içerisinde salisilik asit içeriyor. Özellikle akne probleminiz varsa, siyah nokta probleminiz varsa size en yardımcı olacak içeriklerden bir tanesi kesinlikle salisilik asit. Salisilik asit gözeneklerin içine kadar ilerleyip gözeneklerin içini temizleyip oradaki kiri, pisliği, birikmiş keratin dokusunu cildinizden uzaklaştıracak içeriklerden bir tanesi. Aynı zamanda gözeneklerinizin içi düzenli şekilde temizlendiğinde gözenek görünümünüzü küçültmenize de yardımcı olacaktır. Bu seri daha çok böyle anti-aging bir seriymiş gibi söylense de özellikle ergenlik dönemindeyseniz, hassas bir cildiniz varsa ama sivilce ve e, siyah nokta probleminiz varsa çok seveceğinizi düşündüğüm bir ürün. Diğer yine ergenlik ve yirmili yaşların başında olanları çok mutlu edeceğini düşündüğüm bir başka ürünse bu dengeleyici yüz kremi. Nazikçe eksfoliye edecek enzimler sayesinde cildinizi ölü deriden arındırırken içerisindeki hyaluronik asit sayesinde cildinizi nemlendirecek olan ürünlerden biri. Bu daha çok böyle krem yapıda, adından da belli olduğu gibi yüz kremi. Hassas ciltlerdeki gibi daha likit krem formda değil. Bu bildiğiniz krem formunda olan, cildinizi güzel şekilde nemlendiren ama cildinizi hızlı bir şekilde emilen kremlerden biri. Ardından seride bir tane daha nemlendirici var. Bu özellikle yirmi beş yaş ve üstüyseniz, cildinizde daha aydınlık ve canlı bir görünüm istiyorsanız kullanabileceğiniz, içerisinde C vitamini ve hyaluronik asit içeren pürüzsüzleştirici kremi. Bu dengeleyici kreme göre yine krem formunda olup daha ince bir yapısı var. Yani şöyle söyleyeyim, likit kremin yapısıyla bu dengeleyici yüz kreminin yapısı ikisinin bebeği olmuş, ikisinin karışımı gibi cildinize çok hızlı şekilde emilen, gündüz nemlendiricisi olarak bence çok başarılı olacak bir nemlendirici bu. Benim İsveç formülü Dermalex hakkındaki düşüncelerim bu şekildeydi. Siz markadan ürünler denediniz mi ya da denemeyi planladığınız ürünler var mı? Bana yorum olarak bırakırsanız sevinirim. Ürünler hakkında aklınıza takılan bir şeyler varsa ya da elinizdeki ürünlerle onları nasıl kombinleyebileceğinizle ilgili sorularınızı yine her zaman olduğu gibi yorumlarda güzel bir sohbetle tartışabiliriz diyorum. Video içerisinde söz ettiğim bütün ürünleri linkleriyle birlikte açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.